Merhaba sevgili izleyicilerim. Mercan Mutfağı'na hoş geldiniz. Benim bugün size kurabiye tarifi vereceğim. Daha önceden yaptığım elmalıydı. Bu sefer farklı olacak. Şurada ben 3 yemek kaşığı nişastam var. Bir çay bardağı pudra şekerim ilave ediyorum üstüne. Şöyle 1,5 yemek kaşığı yoğurdum var. Bir yumurta kırıyorum. Şöyle 200 gram margarinim var. Şöyle koyuyorum. Ve şu şekilde bir pudra şekerim, bir paket pudra şekeri, bir pakette kabartma tozum var. Ben bir bardak un ilavesi yapacağım. Eğer kıvamı istediğim gibi olmazsa tekrar un ilave edeceğim. Evet, bu malzemelerimi öncelikle unu koymadan önce şöyle bir karıştırıyorum. Margarin benim oda sıcaklığında, yani dolaptan çıkarmadım. Bir gün önceden çıkarmıştım ben bunu zaten. Şu şekil çok kolay, hemen yumuşacık. Malzemelerin birbirine geçene kadar bunu bu şekilde olacağım. Evet, şöyle malzemeler biraz birbirine geçti. Ben bir bardak unumu ilave ettim. Bunu öncelikle bir harmanlayacağım. Bakayım. Yetmeyecek büyük ihtimalle. Normalde 2 bardak, 2,5 bardak un kullanıyorum. Bazen yumurtalarınızın büyüklüğüne göre değişebiliyor. Ya da margarinin yumuşaklığına da bağlı. Evet, ikinci bardağımı da koyuyorum. İkinci bardak unumu koydum. Şöyle ben karıştıracağım. Bakalım. Bir bardak daha ilave edeceğim. Bu sefer çok yaptım çünkü. Yoğurtum da normalde bir kaşık yoğurt kullanıyordum ama bu sefer 1,5 koydum. Biraz fazla yapmak istedim. Evet, üçüncü bardağımı da koydum. 3 bardak un koydum. Yeterli gelecektir. Yani şöyle ben onu bir yedirdikten sonra tekrar bakacağım. Hamur kıvamını size göstereceğim. Nasıl olduğunu aşamalı bir şekilde göstereceğim sizlere. Evet.
Yarım bardak daha ilave ettikten sonra artık un ilavesi yapmayacağım. Evet, yarım bardak da koydum. Toplamında 3,5 su bardağı un kullandım bu söylediğim malzemelere. Şöyle hamuru kıvamı tam istediğim gibi oldu. Şimdi ben buna şekil vereceğim. Diğer sefer yaptığım şeydi, elmalı kurabiye. Bu sefer Hindistan cevizli kaplaması olacak. Çok da güzel oluyor. Yani pratik. Misafiriniz geldiğinde 5 dakikada yapabileceğiniz, hemen fırına atıp sunabileceğiniz bir tarif. Çok zaman uğraştıracak bir zaman istemiyor. Şöyle kıvamını gördüğünüz gibi işte hamurun kıvamı benim olmasını istediğim bu şekil. Evet, hamurum tamam böyle. Şimdi ben buna şu şekil, yani yumuşacık, yani sert olmayacak böyle bir hamur elde ettim. Şimdi o bunlara şekil vereceğim. Çok hani şekil vereyim derken hani yuvarlayacağım. Bir tepsiye yuvarlayacağım. Eğer hamurum fazla kalırsa sonra şekilleri de böleceğim. Evet, şimdi hepsini yuvarladım şu şekil. Yuvarlak yaptım bazılarını. Birazını da böyle içlerini parmağımla bastırıp daha önceden yani istediğiniz herhangi bir reçel olabilir. Ben evimde kendim yaptım. Daha önceden kayısı reçelim var. Ama vişne reçeli de olabilir. Bu şekil aralarını böyle içini birazcık çukurlaştırdıklarım içine ben reçel koyuyorum. Bunları da bu şekilde koyup sonra hafif bir şerbetle ıslatıp onu Hindistan cevizine bulayacağım bunları. Bunlar bu şekilde yuvarladım. Şunları da ben parmağıma batırdım. Şu şekilde yuvarlayıp parmağımı batırıp içine kayısı reçelinden şöyle biraz gördüğünüz gibi şöyle koyuyorum. Her iki çeşit de güzel oluyor. Daha önce de denedim. Güzel oluyor. Size kalmış artık. Nasıl seviyorsanız. Sizde vişne reçeli, kayısı reçeli, yani herhangi bir reçel olabilir. Şu şekilde ya da yani bunun içine, hamurun içine cevizinizi kırıp yoğurup o şekilde de yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Bu sefer bu şekilde denemek istedim. Daha önceden cevizli de yaptım. Hamuruna sonradan ceviz ekleyip kırdığım cevizlerimi ekleyip yani yoğurduktan sonra kurabiyelerime şekil verdim. O şekilde de güzel oluyor. Yani bunları böyle doldurup fırına atacağım şimdi.
Evet, şu an bunların içini doldurdum. Şu an bunları bu şekilde fırına atacağım, pişireceğim. Pişirdikten sonra tekrar sizle buluşacağız. Evet, kurabiyelerim fırından çıktı. Şu an bunlar reçel olanları ayıracağım buraya. Şurada ben 2-3 yemek kaşığı şeker vardı. Şeker koydum. Birazcık da sıcak suyla bunu ben biraz eriyene kadar bekledim. Şimdi bu kurabiyelerimi içine batırıp, bir dakika, şöyle batırıp, şöyle batırıp Hindistan cevizine bulayacağım. Şöyle. Ondan sonra bu şekilde olacak. Şöyle şunları koyacağım. Şu şekil yani reçeli de istiyorsanız, şu şekil Hindistan cevizli de olmasını istiyorsanız. Dediğim gibi şerbetim soğudu. Hindistan cevizimi buluyorum ve bu şekilde yapıyorum. Siz de deneyin. Çok kolay, çok 5 dakikada yapılabilecek bir şey. Yapan herkese afiyet olsun. Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı ihmal etmeyin. Size şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.